on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kapsamında Bursa Büyükşehir Belediyesi organizasyon düzenledi.
Bursa Yıldırım ilçesinde yer alan Semiha Mustafa Özer Ortaokulu'nda Şehit Mehmet Tekcan Kütüphanesi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Bursa Çocuk Adalet Merkezimizin çocuklarımız için, yargı çalışanlarımız için, hakimlerimiz, savcılarımız, adliye çalışanlarımız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, Bursaspor'da e, bugün e, kongre heyecanı var. Yeni başkan belli olacak bir akşam günün sonunda. Bursaspor Karacabey Belediyespor maçının maç sonu yayınıyla karşınızdayız. Az önce sona eren maçta Karacabey Belediyespor Bursaspor'u deplasmanda iki bir mağlup etti.
Gazeteci ve yazar Uğur Mumcu için ölümünün otuz birinci yıl dönümünde anma töreni düzenlendi.
En karlı işi ne olurdu Bursaspor'un? Buradan galip gelmesi olurdu. Maalesef başaramadı yeşil beyazlı ekip.
Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Tarımsal ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörlüğünce tarımsal destek alan kooperatiflerimize destek çeklerinin takdimini gerçekleştireceğiz.
Şimdi çok sayıda vatandaş Tofaş Kapalı spor salonuna geldi. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşlara hitapta bulunacak.
Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Başkanlığı'ndayız. Canlı yayındayız. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri Sayın İsmet Büyükataman konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye sandık başına gidecek ve yerel yöneticilerini belirleyecek.
Vallahi kim iyi hizmet edecekse o.
Mustafa Bozbey.
Bursa'da seçim programına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Memleket Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı
Bursa Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Mesleki Eğitim Kursları tarafından Bursa İpeği sergisi açılış töreni gerçekleştirildi.
Vizyonumuzun ana başlıklarını paylaştım. Projelerimizi altı ana başlık altında sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bursaspor az önce sona eren maçta kendi saha ve seyircisi önünde Bucaspor'a iki sıfır mağlup oldu.
Bu akşam Kestel'de, Bursa'da yer yerinden oynayacak, fırtınalar kopacak. Ladies and gentlemen, round one, birinci round.
yüzüncü Yıl Atatürk Stadı'ndan tekrar merhabalar. Az önce sona eren maçta Bursaspor Serik Belediyespor'la iki iki berabere kaldı.
Kıymetli dostlarımız, kelamların en güzeli Allah kelamıyla Ramazan-ı Şerif'in ilk gününü, birinci gününü, açılışını gerçekleştirdik bu güzel ekranlardan.
Gençlik Spor Bakanlığı'nın desteği ve Büyükşehirimizin riyasetinde böylesine bir eseri bize kazandırmış oldular. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Ee, içinde bulunduğumuz alan iki bin on sekiz yılında on bir Ağustos'ta e, yangın çıkmış bir alan.
Şampiyonlar yaşasın diyoruz. Bu duygu ve temennilerle ya Allah, Bismillah diyerek kurdeleyi kesiyoruz.
Bursaspor az önce sona eren maçta kendi sahasında Kırklarelispor'a iki sıfır mağlup oldu. Maça e, çok iyi başladı Bursaspor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birazdan burada Bursalı vatandaşlara hitap etmesi bekleniyor.